Tekirdağ'ın merkez ilçesine bağlı Ferhadanlı Mahallesi'nde 2. Ferhadanlı Karpuz Şenliği düzenlendi. Süleymanpaşa Belediyesi'nin katkılarıyla düzenlenen şenliğe vatandaşlar çok yoğun ilgi gösterdi.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasıl buldunuz şenliği?
Harika buldum. İlk kez geldim ilinize. Ben İstanbul'da çalışıyorum, ikamet ediyorum. Aşçıyım. En sevdiğimiz şey yemek yapmak, sonra da yemek ürünlerinden dekor yapmak. Tabii ki dekor olmazsa olmazımız yemeklerimizin. Ferhanlı Köyü'nün karpuzlarının ününü duyduk. Başkanımız da bize gelin bu karpuzlardan ne yapabilirsiniz dedi. Biz de gördüğünüz görselleri yaptık. Karpuz çorbası yaptık, karpuzlu dondurma yaptık, karpuzlu Türk kahvesi yaptık.
Öyle mi?
Evet. Dolayısıyla burada karpuzlara ekstra değerler kattık ve organizasyonda müthiş güzel buldum.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Dondurmayı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Evet, beğendim.
Güzel mi?
Evet. Karpuz dondurması değil mi?
Evet.
Çok güzel. Beğendim.
Afiyet olsun.
Karpuzlu dondurma güzeldi. Değişiklik olsun diye aldık, biz de beğendik.
İlk defa deniyorsunuz.
İlk defa yedim ben de karpuzlu dondurmayı ama güzelmiş. Beğendik.
Siz nasıl?
Ben de ilk defa yedim yani. Evet, güzel, hoşumuza gitti.
Afiyet olsun.
Şenlik alanında adeta adım atacak yer kalmadı. Araçlarını park edenler de uzun kuyruklar oluşturdular. Şenlik programına AK Parti Tekirdağ Milletvekili Mestan Özcan, Süleymanpaşa Kaymakamı Mustafa Güler, Süleymanpaşa Belediye Başkanı Hüseyin Uzunlar, Başkan Yardımcıları Gökhan Saygı, Sabri Çınar, Şenol Karaküçük, AK Parti Süleymanpaşa İlçe Başkanı Sezayi Çetin, kurum müdürleri katılım gösterdiler.
Sayın Milletvekilim, Sayın Kaymakamım, kurum müdürlerim, siyasi partilerimizin il ve ilçe başkanları, saygıdeğer misafirler, değerli Ferhadanlılar, basınımızın değerli temsilcileri, sizleri sevgi, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Köyümüzde yapılan, ikincisi yapılan bu güzel etkinliğin köyümüzün, mahallemizin gelişmesine, kalkınmasına, birlik ve beraberliğine vesile olmasına Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Çok değerli kaymakamım, AK Parti'mizin ve Milliyetçi Hareket Partimizin değerli il başkanları, Süleymanpaşa ilçe başkanları, çok değerli kurum müdürlerimiz, saygıdeğer Ferhadanlılı hemşehrilerimiz, Tekirdağlı hemşehrilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler ve basınımızın değerli temsilcileri. Ben de sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İkincisini düzenlediğimiz Ferhadanlı Karpuz Şenliğimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Geçen yıl ilkini düzenlemiş olduğumuz bu festivalde maalesef şehir dışında olmamız sebebiyle katılamamıştık. Bu yıl ikincisini düzenliyoruz. Ben ilk defa katılıyorum. Bu bölgeye, özellikle Ferhadanlı mahallemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan ben de diliyorum.
Ferhadanlı'ya özel karpuz ve karpuzdan üretilen karpuzlu dondurma, karpuzlu kahve, karpuzlu çorbanın davetlilere ikram edildiği şenlik alanında davetliler şenliğin keyfini doyasıya yaşadılar. Çocuklar kendileri için kurulan oyun alanlarında hem oynadılar hem de yarıştılar. Protokol konuşmalarından sonra halk oyunları gösterisi büyük bir beğeniyle izlendi. Karpuz yeme yarışmasının şenliğe ayrı bir renk kattığı gece Zara konseriyle adeta zirve yaptı.
Tanrım kötü kulları, sen affetsen ben affetmem.
Sevilen sanatçı Zara sahneye çıkınca konser alanında adım atacak yer kalmadı ve dinleyenler Zara'nın söylediği şarkılarla birlikte keyifli bir gece yaşadılar. Cep telefonlarıyla çekim yapma yarışına girdiler.
Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım.
Süleymanpaşa Belediye Başkanı Hüseyin Uzunlar Zara'ya çiçek takdim etti ve plaket verdi.